Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah, selamu aleyküm ve rahmetullah. Geçen dersimiz Ed-Dersu Thalith, üçüncü dersimizde melabisleri gördük değil mi? Elbiseler. Tekrar edelim. Kamis, gömlek, mi'taf, mi'tafun paltoydu değil mi? Palto. Sirvalun pantolon. Tennuratun etek. Kubbaatun şapka. Cilbabun cilbab dedik. Sonra mâzâ telbisu, ne giyiyorsun öğrendik değil mi? Ne kalıbı? Mâzâ telbisu, işte elbisu ile cevap veriyorduk. Yani nerede oturuyorsun? Eyne teskunu, nerede oturuyorsun? Cevap nasıldı? Eskunu, işte fi Ankara gibi cevaplar veriyorduk. Fiil kalıpları aynı. Mâzâ telbisu, ne giyiyorsun? Elbisu el kamisa. Tamam. Gömlek giyiyorum. Veya elbisul kamisa direkt geçebiliyorduk. Bugün inşallah melabislere, yani giydiğimiz kıyafetlere devam edeceğiz. Melabis 2, Ed-Dersul Rabih 4. ders. Tabi şemsiye giyilebilir bir şey değil ama o da hani üzerimize aldığımız, kullandığımız bir şey diye onu da almış. Mizelletun nedir? Şemsiye. Nazzaratun gözlük. Tay marbutadan dolayı müennestir. Hizamun kemer. Na'lun
Terlik.
terlik. Sandalet de olur. Dikkat edin. Riclun neydi riclun?
Ayak.
Ayak. Riclun müennes midir, müzekker midir?
Müennes.
Müennestir. Çift olduğu için değil mi? Terlik de müennestir. E hocam sonunda tay marbuta yok. Biz dedik ki tay marbuta
İkili, vücudumuzda ikili olan şeyler.
vücudumuzda ikili olan şeyler müennestir. Ve
Bunu da vücudumuzda ikili olan şeylerin birisine taktığımız için o da müennes oluyor.
o mantıkla düşünebiliriz. Bu da ikili olduğu için aynı şekilde müennes düşünebiliriz. Yani her zaman tay marbuta olmasına gerek yok bir kelimenin hükmen müennes olması için. Tamam mı? Mesela şemsun. İki tane güneş yok. Ama şemsun müzekker mi müennes mi?
Müennes.
Müennes değil mi? Öyle denmiş yani. Müennes kabul edilmiş. Tamam?
Hı hı.
Evet.
Cevrabun çorap. Tamam. Cevrabun çorap. Hizaun ayakkabı. Ayakkabı müennes mi müzekker mi?
Müennes.
Müennes. Cevrabun da müennes. Tamam. Bu ikili olduğu için ayak ve ayağa takılan her şeyi müennes olarak kabul ediyoruz. Tamam. Güzel.
Hocam eldiven de müennes.
Tamam. <laughs> Eldiven de müennes. Limen hâzâ. Yeni bir kalıp. Daha önce hiç gelmiş miydi? Hatırlamıyorum.
Yok gel.
Limen kimindir? Yani dikkat edin, li burada harfi cerdir. Tamam. Li ne mana verirdi? İçin değil mi? Li için. İçin manası verirdi. Veya bir aidiyet manası verir. Tamam. Aidiyet. Ona ait olduğunu gösteren bir harfi cerdir. Li men. Li normalde böyle bir harftir. Li men. Men neydi men? Kim değil mi? Ha. Limen kimin için demek. Peki kimin için dersek Türkçe'de çok hoş bir tercüme olmuyor değil mi? O zaman kimindir diyelim. Tamam. Kimin için olduğunu bilelim ama kimindir diyelim. Ha. Kimindir? Neye soruyoruz? Ne soruyoruz? Hâzâ. Bu kimindir? Limen hâzâ. Bu kimindir? Veya limen hâzihi. Bu kimindir? Ha. Bu hâzâ ve hâzihi neye göre değişir? İşaret ettiğimiz nesneye göre değişir. Yani diyelim ki gözlüğe mi işaret ediyoruz? Hâzâ mı derim, hâzihi mi derim gözlüğe?
Hazihi.
Hâzihi niye tay marbuta var? Müennes bir eşyadır. Veya bardak. Bardağa ben hâzâ mı derim, hâzihi mi derim?
Haza.
Hâzâ derim değil mi?
Evet.
Niye? Müzekker. Müzekker bir eşya olduğu için. Anlaşıldı mı?
Hı hı.
Ha. Limen hâzâ. Bu kimindir? Yani kimin içindir? Kimin için Türkçe'de çok hoş olmadığı için ama biz şey mi diyoruz? Bu kimin içindir mi diyoruz? Bu kimindir mi diyoruz? Bu kimindir diyoruz.
Kimin?
Tamam. Bu şekilde çevireceğiz. Tamam. Limen hâzâ el hizamu. Hizam neydi? Kemer değil mi?
Evet.
Ha. Diyor ki bu kemer kimindir? Cevap veriyor. Hâzâ, bu hâzâ neye dönüyor? Kimi işaret ediyor bu hâzâ?
Haza.
Mücahit. Kimi işaret ediyor? Ha, eşyayı. Hangi eşyayı? Kemeri. Doğru mu? Ha.
Bu kemer kimindir diyor. Bu kemer kiminmiş? Li, benim. Yay mütekellim, dikkat edin buradaki yay mütekellim benim. Li zaten içindi. Benim için, benim içindir. Peki bu benim içindir'i Türkçe'ye nasıl çeviriyoruz? Benimdir. Li benimdir. O zaman leke
Senin.
senindir. Leki senindir bayan için söyleriz. Tamam mı? Lehu
Le onundur.
onundur. Ha, söyle. Lehum onlarındır.
Lehum
Lene bizimdir.
bizimdir.
Lene bak, tamam. Lekum sizindir. Onları ileride göreceğiz. Ben ek bilgi olsun diye söylüyorum. Şimdilik li benimdir. Leke senindir. Leki bayan için senindir. Tamam. Aidiyet bildirir. Bakın. Lehu ma fis semavati vel ard. Bak lehu onundur. Tamam. Ma fis semavati gökte olan ve ma fil ardi ve yerde olan her şey kimindir?
Allah'ındır.
Lehu. Gördünüz mü?
Onun.
Oradaki hu kime dönüyor?
Allah.
Allah'a dönüyor. Anladınız mı? Mesele bu. Güzel. Limen hâzihin nazzâratu. Bu gözlük kimindir? Şimdi burada niye hazihi kullandı? Gözlük müennes. İşaret ettiği şey de müennes. Cevabı nasıl vereceğim? Müennes şekilde vereceğim. Hâzihi gözlüğü işaret ediyorum. Hâzihi li. Tamam. Sordum. Limen hâzihin nazzâratu bana sorduğun bu gözlük kimindir? Dedim ki hâzihi li. Bu benimdir. Buyur. Ha? Açabilirsin. Ya da gerek yok ya. Şey var zaten. Aydınlık var. Limen hâzihi <clears throat> mizelletu el mizelletu şemsiye. Limen hâzihil mizelletu. Tamam. Şemsiye değil mi? Mizelletu. Mizelletu demek doğru olur mu? Niye düzeltmiyorsunuz? Mizalletu. Za za. Kalın değil mi? Mizelletu dersek farklı bir şey olur. Mizalletu. Şemsiye. Bu şemsiye kimindir? Bizim bir hocamız vardı. Hep yanlış okurdu. Sonra derdi ki <laughs> ben bilesiniz diye size okuyorum. Ben de öyle değil. Ben bazen yanlış okuyorum. Böyle mizelletu diyebiliyorum. Halbuki bu mizelletu değil. Mizalletu. Tamam. Kalın okumamız lazım. Alışkanlıklarımız olmadığı için böyle maalesef. Limen hâzihil mizelletu. Bu şemsiye kimindir? Hâzihi bu şemsiye yani Li benimdir. Yani şöyle de diyebiliriz ha. Hâzihil mizelletu bu şemsiye li benimdir. Tamam. Kısa cevap veriyoruz yani. Hâzihi zaten hâzihi dedik mi? Neden bahsettiğimiz belli. Doğru mu? Uzatabilirim yani. Tamam. Tamam. Limen hâzihil hizâ'u. Hizâ neydi Abdullah?
Ne?
Hizâ.
Bize ayakkabı.
Hizâun. Ayakkabı. Ha, bu ayakkabı kimindir? Bakın müennes. Hâzihi bu ayakkabı leke. Senindir. Tamam. Hâzihi leke. Limen hâzihil corabu. Bu çorap kimindir? Hâzihi leke. Bu senindir. Limen hâzihin na'lu. Na'l terlik, sandalet. Kimindir? Hâzihi leki. Değil mi? Karşısındaki bayan olduğu için bu kiminmiş? Bayanınmış. Tamam. Tedribat. Alıştırmalar. Sil beyne kelimeti ve sureti. Ma ma'na?
Hocam birleştir ve kelimelerle hocam bir dakika. Kelimelerle resimleri birleştir diyor.
Kelimelerle resimlerin beyne arasını birleştir. Hizamun neydi? Düşünün.
Hizamın
Hizamun. Söyle.
ayakkabıydı hocam.
Kemer. Güzel.
Kemer.
Mizalletun
Mezallatun şemsiye.
şemsiye. Şemsiye. Hizaun Muhammed.
Hizam.
Hizaun.
Hizaun.
Ayakkabı.
Ayak.
Cevrabun, bunu ben söyleyeyim. Biraz zor. Çorap.
Hocam nasıl zor? En kolay şey galiba.
Na'lun.
Hocam ne alun
Na'l. Terlik.
terlik.
Sandalet. Nazzaratun.
Gözlük.
Gözlük. Bunları siz artık yaparsınız. Tamam. Burayı da' neydi? Mücahit? Da'. He? Koy. Alamete, alamet, işaret.
Bu alameti koy.
Bu alameti koy. İn kâne sahihen. Sahihse böyle tik at. Ev neydi?
Veya
Veya in kâne hataen. Hatalıysa çarpı.
hatalıysa
Bunları siz yapın.
Hocam yani diyor ki hatalıysa bu çarpıyı koy veya doğruysa yani sahihse bu tiki koy diyor.
Güzel.
Güzel. Da alamete, şu işareti koy. Bak, sadece bir işaret istiyor değil mi? Bu işareti koy. Nereye? Fil cevabi sahih.
Sayı olan cevap.
Sahih doğru olana.
Sahih olan cevaba bu alameti koy.
Ha. Ma hâzâ? Bu nedir? Hâzâ hizamun. Doğru mu?
Bir kemer.
Evet.
Ama bak burada birine hâzâ demiş, birine hâzihi demiş. Dikkat edin ha. Kemer müennes mi?
Hayır.
Değil. O zaman birinciyi tıklıyoruz. Ma hâzihi. Bak niye hâzihi dedi? Gözlük müennes. Hâzihi nazzaratun. Ma hâzihi bu nedir? Hâzihi mizelletun. Ma hâzihi? Hâzihi hizâun. Ma hâzihi? Hâzihi cerrabun, cevrabun. Ma hâzihi? Hâzihi na'lun. Da alamete fi cevabi sahih. Ehâzâ hizamun? Bu hizam mıdır? Naam. Hâzâ hizamun. Kemer. Doğru mu?
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru.
Hı. Ehâzihi mizelletun? La.
La hazihi nazara.
Nazzaratun. Hâzihi nazzaratun. Ehâzihi nazzaratun? La. Hâzihi mizelletun.
Hocam bu ne? Ona ona diyor, ona ona.
Bak yine mizelletun dedim. Dikkat ettiniz mi? Mizelletun. Söyle. Efendim? Onu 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 ona. Zaten mesele o. Ehâzihi na'lun? Bu terlik midir? La. Hâzihi hizâun. Ehâzihi hizâun? La. Hâzihi cevrabun. Ehâzihi cevrabun? La. Hâzihi na'lun. Güzel. Unzur. Unzur ma ma'na? Bak. Ve kul ve de ki kema fil misal,
Meleke.
Misaldeki.
misaldeki gibi. Yani misale bak ve konuş. Bak ne yapmış burada? Demiş ki limen hâzâ, bu kimindir? Ya buraya da resim koymuş. Tamam mı?
Hı hı.
Demiş ki bu resme sen Arapçasını yaz. Bu kemer de enti. Sana o sen dediği kimse de bayanmış. Dikkat edin. Böyle bir cevap ver diyor. Az önceki kalıpların aynısını öğretiyor bize. Şimdi bunu ilkini kendisi yapmış. Limen hâzâ, kemerin Arapçası neydi? Hizamun değil mi? Normalde. El hizamu yazdı değil mi? Bakın limen hâzel hizamu. Niye buraya el takısı getirdi? Artık bu bilinen bir kemer yani. Bu normal bir kemer değil ki. Hiç bilinmeyen bir kemer olsa deriz ki hizamun. Ama artık mesela bu benim kemerimden, senin kemerinden bahsediyorsa el hizam dememiz lazım.
Biliyoruz.
Çünkü biliyoruz yani.
Veya hizami demesi lazım, değil mi? Benim kemerim. Değil mi?
Hı hı.
Heh. Zaten benim kemerim olsa bu kimindir sorusu da saçma olur. O yüzden öyle bir şey yok. Ama cevap verirken mesela hizami diyebilirsin mesela. Dedi ki sana limen hâzel hizamu? Hizami. Benim kemerim. Tamam. Bunu da verebilirsin yani. Ama bize neyi öğretiyor? İşte leke demeyi öğretiyor. Li demeyi öğretiyor. Tamam. Ha. Limen hâzel hizamu? Bu kemer kimindir? Hâze leki. Bu kemer yani bu senindir. Sen dediği karşısındaki kimmiş? Erkek mi bayan mı?
Bayan.
Bayan. Tamam. Bayan. Limen hâzihi? Buraya ne yapacağız? Gözlüğü yapacağız. En-nazzaratu. Tamam. Limen hâzihin nazzaratu. Hâzihi ne diyeceğiz? Hâzihi leke.
Hazihi leke.
Leke. Tamam. Bunları artık siz yaparsınız değil mi? Ha. Bunun cevabı mesela limen hâzihi neydi? Şemsiye.
Hocam.
Şemsiye neydi? Bak. Mizalletun. Değil mi? Mizalletun. O zaman ne diyeceğiz? Çok gittik. Limen hâzihil mizalletu. Bu şemsiye kimindir? Hâzihi li.
Benimdir.
Benimdir. Tamam, benim içindir yani. Niye hazihi dedik? Sonunda tay marbuta var. Tamam. İşte hizaun el hizau yazılacak. El corabu en na'lu. Tamam. Bunlara da cevap olarak hazihi leki, hazihi li, hazihi li şeklinde cevap vereceğiz. Anlaşılmayan bir nokta yok.
Yok.
Bir sonraki dersimizde büyük, küçük, kötü, kabih, işte cemil, güzel, karib, yakın, ba'id, uzak bu kalıpları göreceğiz. Allah Azze ve Celle nasip ederse bu kadarıyla iktifa ediyoruz. Ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
بشراك اليوم يا عمري.